Selamlar. Anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi geçenlerde enerji krizinin ayak sesleri geliyor diye bir video çekmiştik. Arkadaşlar bu ne demek istiyorum burada? Bu kış enerji alacak paramız olmayabilir diyorum. Yani, e, hani bir ara üç dört gün fabrikalar kapanmıştı, enerji kesilmişti ya, işte öyle bir durum. Yani parasını ödeyemeyince enerjinin alamıyorsunuz. Çünkü dolarla arkadaşlar. Dolayısıyla e, bugün doların e, durumuna bakalım. Görüyorsunuz dolar arkadaşlar kolay kolay sallanmaz. Kolay kolay sallanmaz. Bakın burada. E, yani şurada istediğiniz kadar tedbir alın. Zaten bu alınan tedbirler arkadaşım, şöyle ben bir haber açayım. Bu alınan tedbirler e, şeydir. Ne o? Yani bir sıkıntının olduğu, o sıkıntıyı gidermek için, yani dolar sıkıntısı, dolar yükselecek. O yükselmemesi için işte T L'ye daha yüksek faiz verelim. T L'ye şuna değişik değişik tedbirler alıyor. Arkadaşlar bunların hiçbiri sorun çözmez. Bundan sonra faizi arttırsanız da sorun çözmez. Dolar endeksine bakayım. E, dolar endeksi artıyor. Yani e, o kadar alınan tedbire rağmen dolar düşmediyse bugün, e, arkadaşlar son bir aya bakalım. İşte düşmüş. Şu an tekrar artıyor. Yani bu dolar endeksi e, yani bu, bu dolar endeksi arttıysa arkadaşlar sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla e, bizim cari açığımız azal, azalmıyor, artıyor anlamında. Yani dolar endeksi artıyorsa dolar artıyor. Enerji fiyatları artıyor. E, dolayısıyla biz enerjiye muhtaç olduğumuz için almak zorunda kalacağız. Burada kanalda çekmiştik işte. Neden dolara yatırım yapıyorum? Ondan sonra kirada sabit oran diye bir saçmalık bir şey çıkardılar arkadaşlar. Enerji krizi, yani bunlar olacak arkadaşlar. Dolar dolar krizi arkasından enerji krizi olacak. Yani dolar krizi, enerji krizi. Yani şu an e, benim düşündüğüm düşüncelerin aynısını yani başka ekonomistler de düşünüyor arkadaşlar. Ben böyle çok dikkatle hani izleyip de açıklamalarını, açıklamalarını çok mantıklı bulduğum ekonomistler var. Mesela e, en iyi ekonomistler e, Türkiye'de şu arkadaşlar. Bu arkadaşlar da aynı fikirde yani. Yani onlar da ne diyor? E, diyorlar ki yani iki bin on sekizde dolar satıldı ama yani vardı dolar yüz yirmi sekiz milyar satıldı. E, kime satıldı? Halka satıldı. Yani diyorlar ki yani halka satıldı, halktan tekrar şey devlete. Yani dolar Türkiye'nin içinde olduğu için o zaman dolarımız vardı. Ama bu sene diyorlar, bu seneki dolarlar diyorlar e, halka satılmadı. Yani halka siz dolarınızı koyun, T L verelim, dolar karşılığı E, fa-, şey T L olarak alın, o dolarları verin. O işte o dolarlar nereye gitti arkadaşlar? Yine satıldı o dolarlar. Yani sene başından beri kırk milyar dolar satıldığını iddia ediyor ekonomist abiler. Dolayısıyla o dolarların da ithalat yapan kişilere verildiği, o ithalat için ücret ödendiği, yani yurt dışına çıktığını iddia ediyorlar. Dolayısıyla dolar iyice azaldı ve C D S risk primimiz arttı. Yani dışarıdan bakan adam, yani bu adamlarda dolar kalmıyor arkadaş. Bu adam yarın bir gün sıkıntıya girecek, patlayacak. Biz burada artık C D S'lere de arttırıyorlar. Yani bu C D S'ler kafasına göre artmaz arkadaşlar. Bugün itibariyle sekiz yüzün üstüne çıktı. Yani, e, şu anki anlatılanlardan öyle anlıyorum ki bu videoyu izleyeceğim. Öyle anlıyorum ki artık biz dolarları, yani son kırk milyar dolar açık vermişiz galiba beş ayda artık. Kaç milyar dolarsa her ay ortalama on ver-, veriyoruz zaten. beş ayda kırk milyar dolar açık vermişiz. İşte o açığa gidiyor bu dolarlar. E dolar var mı? E, dolar yok. Yani sen ihracat yaparsan dolar kazanırsın. E dediğim gibi ihracatı arttırabilmen için de dolar T L'yi arttırman gerekiyor. Dünkü videolarımdan neden ihracatı rahat yapabilmek için dolar T L'yi arttıracağız? Bunları anlattık videolarda. Dolayısıyla benim görüşüm yine değişmedi arkadaşlar. Ne çıkarırlarsa çıkarsınlar ben dolardan vazgeçmem. Yani niye vazgeçmem? E zaten olması gereken yerde değil. Bana göre yirmi lirada olması gerekiyor. Zaten orada değil. E zaten e, tutuluyor. Dolayısıyla e, daha da aşağıya düşürülme ihtimali var mı? Varsa da onu fazladan dolar koyarak yapacaksın. Nasıl fazladan dolar koyacaksın? Açık kırk milyar dolar olmuş. O doları mı kapatacaksın? Yoksa C D S sekiz yüz olmuş. Orayı mı düzelteceksin? Yoksa havuza dolar mı ekleyeceksin bir yerlerden bulup? Arkadaşlar o iş bitti artık. Yani iki bin on sekiz, on dokuz, iki bin yirmi, yani iki bin yirmi bir siz ha, kesinlikle yani ömrü hayatınızda böyle bir şey görmediniz. Ne bin dokuz yüz doksan dört krizi ne daha önceki krizler. Yani siz görmediniz. Ben de görmedim. Ama gelecekte göreceğiz. Ne zaman? İşte bu sene. Bu sene, sene önümüzdeki senenin başı, bu senenin sonları diyoruz ya. Göreceğiz arkadaşlar. Onun için yaşayıp göreceğiz. Niye? Ortada dolar yok. Yani ya ihracatı yapacaksın. İhracatı yapıyor ama ithalat daha çok yapınca bu sefer yine borçlu çıkıyor. Dolayısıyla e, yani burada yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani e, T L değer kaybedecek. T L değer kaybedip dengeye gelmemiz gerekiyor. Yani biz enflasyonu işte yapmış bir kere. Yani neyse oldu yani bütün dünyada da var ama onlar onda bir, biz de onda on. E şimdi bunun, bunun cezasını biz çekeceğiz. Bunun cezasını bizim e, dolar T L'yi arttırmak suretiyle çekmemiz gerekirken biz dolar T L'yi yeteri kadar arttırmıyoruz. Yani enflasyon oranını arttırmıyoruz ve elimizde de dolar T L'ye müdahale edecek dolar kalmadı. Hep sağın solun dolarlarını hani borç alarak oldu, olmadı. Halkın elindekileri alalım, işte kur korumalı yapalım onu. O da olmadı. Bu sefer iş adamının elindekini alalım, onun sattığı dolarları alalım. Arkadaşlar yani artık bıçak kemiğe dayandı atasözü var ya, işte o atasözünün e, vücut bulmuş hali bu. Aynen bizim işlediğimiz, yani yaptığımız konular tıkır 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 işliyor. Hadi bu yazın ben şöyle düşünüyorum. Yazın yine bir dolar gelecek, turist gelecek, o gelecek, bu gelecek ama yaz bittikten sonra ne gelecek? İşte o zaman dolar bulamazsan ilk önce enerji krizi çıkacak arkadaşlar. Yani enerji krizi şey olarak algılamayın. Enerji krizi arkadaşlar, yani paranız olmayıp da yani, yani fiyat artıyor zaten, o ayrı konu. Yani alacağınız enerjinin fiyatı artıyor. Ama paranız olmasa o zaman hani dersin ki ben alacağım dersin ama devletin doları yoksa nasıl alacaksın? Yani sen T L veriyorsun o işte enerjiye, doğalgaza, ama devlet dolar veriyor. Devletin doları kalmazsa nasıl olur? Devlet getiremezse sen alamazsın. Yani paran olsa da alamazsın arkadaşım. İşte enerji krizinin ayak sesleri. Bakın Haziran başında biz bunu yaptık. İzleyin. Sene, bu seneyi görelim. Bir çıkaralım bakalım nasıl bir enerji krizi yaşayacağız mı, yaşamayacağız mı göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla burada anlattıklarımız birer birer gerçekleşiyor ve gerçekleşecek de. Yani doları olması gereken yere götürmezsen tam tersine işte ben yeni bir formül açıklıyorum. İşte görelim bakalım ne formül derse onda. Yok şöyle bir formül, yok böyle bir formül, yok şöyle bir formül. A, B, C, D. E, nerede? Bakın burada formüller çok. Habire yeni formüller açıklanıyor. Arkadaşlar bu formüllerin hiçbiri, yani o, o tren kaçtı artık. Yani, yani mantıklı bir yatırımcı için tren kaçtı. Ben e, burada yine şey yaptım. Kamyon örneği verdim. Kamyon arkadaşlar bakın T C B M kamyonu devirdi dedik. Ne zaman? on yedi Mart'ta devirmiş artık. Yani bu kamyon kalkmaz. Yani ben yüzde yüz faiz vereceğim deseler bana, gidip ben yüzde yüz vereceğim işte faiz demeseler, ne verirlerse ben gidip paramı T L'de tutmam artık. Yani niye? O iş bir kere bitti. Niye? yüzde yüz verse dahi bu sefer enflasyon yüzde üç yüz olur. Bu sefer yine aynı şey olur. Yani biz bunu Mart'ta söyledik. Bakın kamyonu devirdi. Niye? Siz piyasanın gerçekleriyle hareket etmezseniz T Eylül'den beri tam zıttına hareket ediyorlar.
Düzeltiyoruz, düzeltiyoruz. O çıkıyor, bu çıkıyor, şu çıkıyor, kur korumalı çekiyor. İşte düzeldi diyor. Bak dolar on sekizden on bire geldi diyor. Arkadaşlar o on sekizden on bire bir kere geldi. O bir daha gelmez. Yani gelirse, yani yine gelirse on sekizden on bire şu olur arkadaşlar. Biz dünyaya hiçbir şey satamayız. Hani pırasa, patates, domates satıyorduk ya. Yani niye satıyorsun? Sen de ucuz olduğu için, ucuza ürettiğin için, bedava güneş olduğu için satıyorsun. Eğer sen paranı değerli tutarsan, insanlar daha ucuza üretirse yurt dışı zaten senden almaz. Zaten sana eyvallah yok Avrupalıların. Yani, yani sana, sana eyvallah yok. Canı istediği zaman alıyor. Onun için kamyonu bunlar baştan devirdi yani. Mart'ta devirdi. Ondan sonra Nisan, Mayıs, Haziran bu kamyon bir daha kalkmaz ayağa. Bir daha kalkmaz arkadaşlar. Seçime kadar yani yani AK Parti gidene kadar kalkmaz bu kamyon. Bu kamyon devrildi. Yani sen yüzde yüz de faiz veriyorum de işte şunu çıkart bunu çıkart. Bakın yeni yeni şeyler çıkıyor. Yani ne çıkarırlarsa çıkarsınlar arkadaşlar. Öyle artık dolar on sekiz, on yedi liralardan on bir lira görmez. Bitti o iş, bir kere oldu. O da üç beş aylığına oldu. Baktı ki insanlar bir kere şey verdi, hani opsiyon verdi, hani düzeltebilecekler mi diye baktılar ki daha kötüsüne gidiyor. Artık insanlar da ne olduğunu anladı. Ona göre bundan sonra adımları atacaklar arkadaşlar. Dolar T L'de ne yazık ki yani, e, yükselecek. Yükselecek, yapacak bir şey yok. Yani düşmeyecek, yükselecek. E, önümüzdeki sene sonları kritik, e, şeyleri yaşayacağız arkadaşlar. Ne yazık ki. Onun için, e, şu andan, e, yani o enerji gibi şeylerde şu andan temininiz varsa yani edin derim. Yani hatta yani benzin mazotu bile alsan koysan yanına o bile değerlenecek gibi duruyor yani. Öyle, hani kesin bir şey söylemeyeyim de o bile değerlenecek gibi duruyor yani ama işte depo edemiyorsunuz birçok şeyi. Herkese iyi günler.